Dostlar herkese selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Squid Game'de çok iyi birisi olacağız. Elimden geldiğince her oyunda herkese yardım etmeye çalışacağım, iyisinden kötüsüne. Sadece birini elemek zorunda olduğum oyunlarda mecburi olarak birilerini eleyeceğim. Onun dışında kimseyi elemeyeceğim ve insanları kurtarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Evet, şimdi ilk oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık. Bu oyunda aslında insanlara en çok yardım edebileceğim oyun olacak. Evet, oyun başladı. Şöyle gidelim. Şöyle bakıyorum vurulanlar var mı diye. Şurada birisi vurulmuş. Hemen gidelim, mesela ona bandaj verelim. Şöyle bandajını spamladım. Aa, beni itti. Olsun olsun, bir şey olmaz. Benim için önemli değil. Şöyle kendime de bir tane bandaj spamlayayım çünkü koşamıyorum şu an. Sıkıntı yok. Sorry diyor da. Bir dakika, ben MELEĞİM zaten. Beni taşımana gerek yok. Şöyle canımı yenileyim. Şimdi başka kimlere yardım edebilirim? Şurada birisi var. O da canını yeniledi. Evet, bakıyorum şu tarafta biri vuruldu. Hemen yanına gidelim. Şöyle almaya çalıştım. Olmadı. Tamam, şimdi aldım. Kendisini taşıyacağım da kabul etmedi. Seni taşıyayım. Yok, kabul etmediler. Aa bak. Geriye doğru götürmeye çalışıyor. Dur, yardım edelim. Herkese yardım edeceğim abi. Herkese yardım edeceğim. Evet, birisini şöyle kurtardım. Beni gene itti biri. Şöyle bandaj spamlayayım kendime. Şu an beni götürmeye çalışıyor da. Böyle bilerek yeşil ışıkta ettim vurulmasın diye. Çünkü canımı yenilemem gerekiyordu çünkü. Şöyle geleyim. Başka kurtarabileceğim birisi kalmadı sanırım. Aha, orada biri var. Bir dakika, koşmam lazım. Şöyle hemen canımı yeniliyorum. Hatta şöyle yapayım. Ben seni direkt çizgiye iteyim. Biraz vuruldun ama olsun. Hemen geçmiş oldum böylece. Sana bir de bandaj spamlayalım şöyle. Aa, adam itti, dur. Hop, bandajını da verdim. Tamamdır. Hemen şöyle bakıyorum başka kimlere yardım edebilirim diye. Oo, geride birisi var. Ona gidelim hemen yardım edelim. Ama o koşuyor. O zaman gerek yok. Burada birisi var. Onu elemeye çalışıyorlar. Ona yardım edebilirim aslında ama elendi. Ah be. Olsun, yapacak bir şey yok. Evet dostlar, başka kimseye yardım edemeyeceğim. Oyun süresi bitti çünkü. Şimdi sıradaki oyunumuz olan Dalgona'ya geçiyoruz. Abi şimdi ben burada insanlara bandaj spamlamak istiyorum. Bandajı olmayanlar alsın. Şöyle tam ortaya bıraktım. Kimin ihtiyacı varsa alsın. Evet, birisi aldı. Böyle sürekli sürekli bandaj spamlayacağım. Elimizden geldiği kadar. Buradan hemen geçebilecek miyim bakayım. Bir şansımı deneyeyim. Aa, geçtim sanırım. Aynen geçtim. Hemen şöyle gidelim. Evet, geldik. Bu arada şey hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz oyuna koruma güncellemesi gelecekti. Fakat bu güncelleme ertelendi. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Yapımcılar kendileri paylaştı yani güncellemenin ertelendiğini. Umarım kısa sürede gelir ve biz bu güncellemeyi oynarız. Bir de aynı zamanda yeni bir oyun içi görüntü de paylaşmışlar. Normalde şey diyorlardı, 2,5 milyara koruma olabiliyorduk diye yazıyorlardı. Ama kalıcı olarak koruma olamıyormuşuz. Daha doğrusu olabiliyoruz ama Robux olabiliyoruz. Sadece oyun içi parayla olmuyor. Ve tabii ki tek seferlik olarak 250 milyon vererek koruma olabiliyoruz. Bence daha iyi ya 250 milyon. 2,5 milyar abi herkes veremez çünkü. Bak bende bir de daha 2,5 milyar yok, biriktiremedim. O yüzden öyle olması daha iyi olmuş bence. Şimdi hangi şekil gelecek? Hemen tahmin ediyorum. Hemen tahmin ediyorum. Yıldız. Bakalım tahminimizi tutturabilecek miyiz?
Duramadık. Şemsiye geldi. Neyse hemen yapalım şemsiyeyi. Evet şöyle. O hata yaptım. Ben nasıl yap? Aa, bir tane daha yaptım. Bak bir hakkım kaldı. Dur dikkatli olalım. Hop ve bitti. Tamam. Az kalsın eleniyordum. Ama sıkıntı çıkmadı. Geçtik. Şimdi burada birisi elenmiş. Bu üçgen mi yıldız mı anlayamadım. Yıldız sanırım. Başka da kimse elenmemiş abi. Kimseye de Mona Lisa falan gelmemiş. Hızlıca geçmiş olduk böylece. Şimdi sıradaki önümüz olan Lights Out'a geçiyoruz. Lights Out'ta olabildiğince insanlara yardım etmeye çalışacağım. Bugün kaos yok. Bugün kimseyi öldürmüyoruz. Canı az olan herkese bandaj vereceğim abi. Bakın mesela burada birinin canı azaldı. Şöyle ona bandaj spamladım. Alsın. Ha, bandajı var mı zaten? İyi, başkası alır. Aa, iki kişi asansöre soktu ya. Yardım edeyim diyecektim de yetişemedim. Onlar eğlendi sanırım. Durun, burada hangisini seçsek? Ben çatalı alayım. Kullanmayacağım ama olsun. Evet, oyun başladı. Şimdi burada birinin canı az. Hemen bandaj verelim. Dur dur, hemen bandaj verelim. Yetişemiyorum. O kaçacak ama. İşte bandajı spamladım. Başkası aldı. Neyse sırayla herkese veririz abi. Bana da saldırmaya çalışıyorlar ama olsun, biz bir şey yapmayacağız. Şimdi burada birinin canı az. Hemen şöyle bandaj spamladım. Yok almadı abi. Şöyle adama I'm helping yazıyorum. I'm helping yazıyor. Allah, hala bana vurmaya çalışıyor. Lan vurmayın bana, vurmayın. Bir dakika. Bandaj verdim. Heh. Kullansın abi bandajı. Şöyle bakıyorum, burada biri öldü ya. Vallahi yetişemedim. Bandajımın süresi de olsun. Bir de benim biraz canım azalmış. Şöyle şemsiye kurabiyeyi yedim. Evet, bandajımın süresi doldu. Şöyle sana verdim. Sana verdim. Al bunu. Abi alsana bandajı. Almıyor bak. Oo, fena vurdu. Dur, o adama yardım etmen lazım. Adamı iteyim kaçsın. Oğlum adam öldü mü? Öldü lan, vallahi öldü. Abi bandaj al. Bandaj al. Bandaj al. Bandaj al. Attım buraya. Abi kimse almıyor attığım bandajları. Hep canı yüksek olanlar aldı. Durun. Yapmayın. Yapmayın. Ya birkaç kişi eğlendi. Vallahi elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Pek işe yaramadı ama olsun. Şimdi sırada Hide and Seek var. Şimdi Hide and Seek'te Seeker olursam bir kişiyi mecburi olarak eleyeceğim. Çünkü elemezsem sıradaki turu geçemeyeceğim. Onun dışında ama eleme yapmayacağım. Sadece bir kişi. Hider olursak da zaten kimseyi eleyemiyoruz. Umarım ama Hider oluruz. Seeker olup bir kişiyi elemek zorunda kalmayız. Burada benim canı az mesela. Ana, o da öldü. Abi şöyle şuraya ben mesela bandaj bırakıyorum. Almak isteyen alsın. Evet, bir kişi aldı. İşine yararıyla. Şöyle buraya da bandaj bırakıyorum. Buradan illa biri alır. Evet, birine verdik böylece bandajı. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Artık sıradaki oyunumuza gidelim. Evet, muhtemelen Hider olacağım. Çünkü bana hiç Seeker gelmiyor yani. Hiç şansım yok o yönden. Evet, bakın ne gelecek. Hider geldi. Kaçacağız o zaman. Şimdi ben bir yukarıya bakacağım. Kapıyı açamıyorum. Dur, bu kapıyı açıyor birisi. Çıkış yok burada. Kaç. Aşağıya bakalım. Aşağıya gitmişti millet. Neredeler? Neredeler lan? Bu tarafa açmışlar. Burada çıkış yok. Abi ben bence kendi yoluma gideyim. Bunların hiçbir şey bulduğu yok. Bu arada çıkmaza geldim ha.
Abo, burada Seeker var. Geliyor mu? Gelmiyor. Aa, biri geldi. Beni görmüyorlar lan. Burası biraz sakin. Şu kapıyı açayım bu arada. Kareyi buldum. Bir yere çıkmadı da kapatalım. Nereye çıktı lan şaka maka? Dur, bir kapı daha var. Bunu da açtım. Aa, burayı biliyorum. Burayı biliyorum. Burada bir tane Hider var. Canı az. Aha, çıkışı buldum. Kapıyı kapat. Bir dakika. Aa, bir dakika. Şöyle çıkışı buldum dedim. Milleti de kendimle beraber götürmeye çalışacağım. Dur. Lan ben niye çıktım? Millete yardım edecektim. Oyun otomatik olarak çıkardı beni ya. Neyse, en azından kaçtık, kurtulduk. Tek kurtulan da benim. Yalnız ilk defa Hide and Seek'te çıkışı buldum videoda. Bu da güzel oldu bizim için. O zaman başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Milletin oyunu bitirmesini bekleyeceğiz. Şu an 17 kişiyiz. Bakalım oyunun sonuna geldiğimizde kaç kişi kalacağız. Evet, şu an oyunun bitmesine 30 saniye falan kaldı. 2 kişi elenmiş sadece. Büyük ihtimalle çok fazla kişi elenmeyecek. Oyun bittikten sonra Jump Rope'la Glass Bridge var. Onları da büyük ihtimalle fazla kişi elenmeden geçeriz. Yani ortalama 10-11 kişi Mingle'a gitmiş oluruz. Orada da zaten 3 kişi elendi mi geriye Sky Squid kalıyor. Bakalım Sky Squid'de ne yapacağız? Şu anlık ne yapacağıma karar vermedim de belki karşımdaki kişiye maçı salarım. Sonuçta bu videoda olabildiğince iyi birisi olmaya çalışıyoruz. Evet, bu arada oyunda bitti, 11 kişiyiz. Aslında ben Mingle'a 11 kişi falan kalırız dedim de biz şu an 11 kişiysek bence 8 kişi falan kalırız ya. Aramızda 4 tane falan 0 winli olan kişi var. Onlar belki Jump Rope'da hata yaparlar, düşerler. Veya Glass Bridge'de birimiz hata yapar, düşeriz. Yani belli olmaz. Öyle Mingle'a çok kalabalık gideceğimizi düşünmüyorum. Yani rahatlıkla Mingle'dan çıkar Sky Squid'e gideriz. İnşallah öyle olur. Bak birisi bug yaptı. Bak gözümden kaçırdım. Yaptılar. Bak burada mesela biri yapmaya çalışıyor, izin vermeyeceğim abi. Yapamazsın bak. Bug yapamazsın bak. İyi birisi oluyorum diyorum ama bug'a da izin vermem yani aslında. <laughs> Bir de önceki videoda sanırım biri yorumda şey yazmıştı. Abi sen kesin video dışı bug yapıyorsun diye. Bakın size yemin ederim hiç yapmadım. Gerçekten hiç yapmadım yani. Araştırmadım da nasıl yapıldığına da bakmadım. Yapmıyorum yani. Yoksa yaptığım şeyi niye kötüleyeyim arkadaşlar? Ha tabii yapanları da kötülemiyorum. Buradaki en büyük suçlu oyun yapımcıları, bu bug'ları fixlemiyorlar. Yani sen böyle büyük bir oyun yapıyorsan bu oyuna ana güncellemeler dışında da böyle ufak ufak bug fix güncellemeleri getirmek zorundasın. Veya anti-cheat güncellemeleri. Adamlar bunu yapmıyor. Ya bir bildikleri vardır diyelim, geçelim. Bu arada neredeyse herkes geçti. Bir kişi elenmiş sadece. O ne ara elendi lan, ben görmedim. Oha. Beklemediğim birisi uçtu bu arada. 9 kişi kaldık la. 9 kişi, şimdi Glass Bridge oynayacağız. Glass Bridge'i inşallah geçeriz ya. Glass Bridge'de fazla kişi ölürse belki Sky Squid oynayamayız. Normal final oyununu oynarız. Normal final oyununu da bayağıdır oynamıyorum. Hatta Sky Squid güncellemesi geldiğinden beridir hiç denk gelemedim ona. Allah bana kalırsa o Sky Squid'den bence daha iyi ya. Sky Squid de birazcık sıkıntı.
Aslında üçgenle dairenin yerini değiştirseler bence güzel olur. Baştaki kareydi diye hatırlıyorum. Sonra üçgen, sonra daire. Şimdi üçgen çok ufak olduğu için bence ikinciye uygun değil. Üçgeni sona koymaları daha doğru olur. Yani üçgene geldiğimizde direkt düşüyoruz abi en ufak hatamızda. O alan o kadar dar ki. Adamın biri bir itiyor, düştüm, bitti. Umarım dediğim gibi bir değişiklik yaparlar. Bu arada kendime de bir tane bandaj spamlayayım şöyle. Glass Bridge'de insanlara nasıl yardım edebilirim şu an onu düşünüyorum. Önden gidersem büyük ihtimalle yardım etmiş olacağım. Bakalım. Ben gene de çok önden gitme taraftarı değilim ya. Şansıma pek güvenmiyorum. Kimse gitmezse gideceğim ama gerçekten gideceğim. Evet, bu cam buğulandı. Millet de rahatlıkla geçti. Bu arada şunda numarası kaç? 333. 333 numaralı arkadaşta şey var. Glass Manufacturer var. Camları görebiliyor, onu anladım. Mesela bu camı ben geçeyim. O da diğer camı geçebilir. Evet, gördüğünüz gibi. Çünkü bu camı görüyor. Bir tarafı görüyor, bir tarafı göremiyor. Yani mesela burayı görüyorken burayı göremiyor. Glass Manufacturer o şekilde çalışıyor. Şimdi ben bir tane gittim. Şu anlık gitmeyi düşünmüyorum. 1,5 dakika kaldı. Millet gitmeyi pek tercih etmiyor diyecektim. Birisi gitti. Evet, bu da gitti. Bunu da ben gittim ya. Vallahi doğru yaptım. İki tane doğru bildim şu an. Aha. Bunu da ben yaptım. Aa, ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım? 3 tanesini ben geçtim zaten. Bence gayet görevimi yerine getirdim. İnsanların geçmesine vesile oldum. Kimse de ölmedi. Şimdi oyunları devam ettirip ettirmeyeceğimize dair bir oylama yapacağız. Bakalım millet neye verecek? Umarım oyunları devam ettirirler. Daha doğrusu isyan yaparlar desem daha mantıklı olurdu. Oyunları devam ettirirsek çünkü maalesef tek bir kişi hayatta kalacak. Ben o yüzden rebel veriyorum diyecektim abi. Benim rebel vermeme gerek kalmadı ki millet direkt bastı yani. 8 kişi oyunları devam ettirdi. Burada birinin canı azaldı. Şöyle kendisine bandaj vermek istiyorum. Onun bandajı varmış. Neyse olsun, onu da alsın. Şöyle bir tane daha bandaj spamladım. İhtiyacı olan alsın abi. Mingle'da çünkü milletin ihtiyacı olacaktır. Birisi birini boğarsa falan filan. Ben bu arada kimseyi boğmayacağım. Gerekirse kaybedeyim abi. Bizim şu anki durumumuza ters çünkü millete boğmak. Evet, oyun başladı. Şöyle bir tane daha bandaj spamlamak istiyorum. İhtiyacı olan alsın. Şimdi bakalım hangi numara gelecek. 3. Hemen 3 kişi olalım. Burada 4 olduk. Bir dakika. Biri birini boğuyor. Abi 5 olduk burada da. Yan tarafta 4 kişi, biz de 4 kişiyiz şu an. Evet, birbirlerini gene boğuyorlar. Elenmedi. Ben izleyeceğim abi, bir şey yapmayacağım. Aha, itti. Adam dışarıda kaldı. Yazık oldu. Ona yardım etmek isterdim ama yardım edersem ben de eğlenirdim. Diğer kişileri de elemiş olurdum. Yani iyilik yapacağım diye kötülük yapmış olurduk. O yüzden en iyi kararın izlemek olduğunu düşündüm burada maalesef. Başka bir şansım yoktu. Şimdi get in rooms of gene 3 dedi. Tamam. 3'e 3 zaten. Buraya da 3 kişi girsin şöyle.
Okey, Sky Squid'e gidiyoruz. Şimdi dostlar, buraya kadar iyi bir insan oldum. Ama Sky Squid'de de bana saldırana karşılığını vereceğim. Tabii millete özel olarak saldırmayacağım. Sadece bana saldıran dediğim gibi karşılığını vereceğim. Bu arada şu an dans ediyoruz. Şu an eğleniyoruz da Sky Squid'de işler sarpa saracak. Son saniye biri bizi boğmaya çalışmasın. Şöyle biraz uzakta duruyorum. Sky Squid, evet. Sky Squid'e gidiyoruz. Bakalım Sky Squid'de neler olacak? Hayatta mı kalacağız yoksa eğleneceğiz mi? Ben burada videoya güzel bir içerik çıksın diye kazanmaya çalışacağım bu arada. Buraya kadar zaten elimizden geldiğince iyilik yaptık. Burada artık başka şansımız yok. O yüzden her ne kadar istemesek de oyunu oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Evet, oyun başlıyor. Hadi bakalım. Ben şu anlık kimseye vurmayacağım. Evet, burada savaşıyorlar. Ben sadece izlemeyi tercih edeceğim abi. Evet, birisi çubuğu aldı şu an. Çubuğu alan kimseye vuramıyor. Abi adama oynadılar ya. Adamın üzerine oynadılar. Evet, şu an durduk. Ben de durdum. Ama bu arkadaş durmuyor. Tamam, şu an herkes durdu gibi. Ya ben biliyorum illa birisi bozacak bu sistemi de, bakalım kim bozacak. Dans ediyorlar burada. Ben de katılayım bari. Evet, şu an gerçekten kimse hiçbir şey yapmıyor. Şaşırdım doğrusu. Rophobia mı? Benim adımı söyledi. Kim Lunchbox olacak dedi. Bak bak ne yapıyor. Sistemi bozdu hemen Klips'i. İşte Lunchbox olarak şu arkadaşı seçti. Abi şimdi burada bana illa birisi vuracak. Ben de karşılığını vereceğim. Ortada duruyorum biraz. Oyunu başlatayım mı? Oyunu başlattım. Evet, bana vuruyorlar. Arkadaşlar artık karşılığını vereceğiz. Tam durdu ya. Bir dakika. Bu bana vurmuştu. Ödeştim sayılır. Tamam, şimdi durdum. Ama bunların pek durası yok gibi. Abi bir durun be. Allah Allah. Bak arşiv bozuyor. Olayı bozuyor arşiv. Yerinde durmuyor. Bak durmuyor abi. Eledi adamı. Şu an 3 kişi kaldık. Bakalım buradan kim kazanacak? Daireye gidiyoruz. Daireye ilk defa geçeceğim bu arada. Hiç geçmemiştim. Bunlar da birbiriyle atışıyor. İşin sonunda bunlar bence birbiriyle savaşır. Ben gene izleyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Ve büyük ihtimalle oyunu 2 kişi kazanmış olacağız. Evet, oyun alanına geldik. Ben şimdi demir çubuğu almak istiyorum. Ben savaşmayacağım dedi. Ben de savaşmayacağım dedim. E kim savaşacak abi? Bana oynuyor. Bana oynuyor abi. Evet, maalesef iyiliğin sonu olarak elendim. Sonum kötü bitti. Olsun. Biz en azından iyi birisi olmaya çalıştık. İnsanlara elimizden geldiğince yardım ettik. Huzurla eğlendim. Huzurla öldüm. Mutluyum. Ve oyunu da böylece iyi birisi olarak bitirememiş olduk diyelim ama sona geldik işte. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Benzeri içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.